Teşekkür ediyor pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz. Teşvik ayak boyunda madalya töreni. Üçüncü Emre Ramazan Kılıç. Üçüncü Tufan Güzel.
Baş güreşlerde Güngör Ekin pasif güreşlerinden bir ihtar almıştı.
İkinci Ali Kan. Ayak boyu birincisi Yusuf Bulut. Alkışlıyoruz. Madalyalarını takdim etmek üzere Kumluca Yağlı Güreşlerinin altın kemerli güreş ağası, Yörükoğlu Komisyonlarının sahibi güreş ağamız Sayın Yasin Çetin'i ve yine Duranoğulları Sebze ve Meyve Komisyonları sahibi ağabeyimiz Cengiz Elbey'e Güreş Kulübü As Başkanı Sayın Mehmet Duran'ı er meydanımıza davet ediyoruz.
Deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanları. Final müsabakası için er meydanına. Deste pehlivanları.
Değerli ağalarımıza teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyor. Evet, Kapıdaoğulları yanıma gelsin. Kapıdaoğulları.
Baş güreşlerde Osman Özgü pasif.